Saygıdeğer basın mensupları, değerli arkadaşlar, okullar açıldı, yüz yüze eğitim başladı. Pandemi koşullarında uyulması gereken kurallar konusunda bazı sıkıntıların varlığı yadsınmaz bir gerçek olarak karşımızda duruyor. Özellikle aşı karşıtlığı duruşunu ortaya koyanların gösterdikleri direnç, toplumun diğer kesimlerinde kaygıyla izlenmektedir. Bütün dünyada bu salgınla baş edebilmenin en etkili yolunun aşı olmaktan geçtiği kabul ediliyor ve gelişmiş ülkeler bu sorunu artık rafa kaldırma aşamasına yaklaşıyor. Türkiye olarak normal yaşam koşullarına hep birlikte dönebilmemiz ancak kurallara tam riayetle olacaktır ki bu kapsamda aşılarını yaptırmayanları bir kez daha sağlık merkezlerine başvurmaya çağırıyorum. Yaklaşık iki senedir hayatımızı alt üst eden sadece koronavirüs değil elbette. Onlarca yıldır müesses nizamımıza sirayet etmiş virüsleri de henüz tam olarak temizleyebilmiş değiliz. on beş Temmuz hain darbe girişimiyle gün yüzüne açıkça çıkan bu virüsler devletin her kademesinde kripto yapılarıyla varlığını sürdürüyor, neredeyse her gün yeni bir grup ortaya çıkarılıyor. Devlet Demiryolları Genel Müdürü bir gecede görevden alınıyor, yerine özel bir şirketin yönetim kurulu başkanı atanıyor. Hangi yöntemle? Cumhurbaşkanı kararnamesiyle. Ve o genel müdür de on gün sonra güya istifa ediyor. Neden? Bir cemaat yapılanmasının müridi olduğu ortaya çıkıyor. Yani virüs olduğu ihbar ediliyor. Burada bir ayrıntıyı dikkatlerinize sunmak isterim. Muhtemelen virüsler virüsleri jurnalliyor. Çünkü bunların hepsi birbirlerini biliyorlar, tanıyorlar. Artık devlet yapılanması içerisinde öyle merkezleri ele geçirmişler ki birinin diğerine tahammülü bile kalmamış. Bunun bir başka örneğini daha sizlerle paylaşmak isterim. Okullar açıldı dedik. Orta öğretim on ikinci sınıflara okutulacak olan Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük kitabının içerisinde bir takım yanlış ve maksatlı olarak tahrip edilmiş bilgileri, olayları ve içerikleri yerleştiren virüslerle de karşılaşıyoruz. Bakın, kitap bu. Bu kitapla bazı merkezler kafalarının arkasındaki yapıyı oluşturmaya çalışıyorlar. Özellikle Demokratik Sol Parti'nin kurucusu, Kıbrıs Barış Harekatı'nın mimarı, Kıbrıs Fatihi, emekçi halkın Karaoğlanı Bülent Ecevit'i karalamaya yönelik bir gayretkeşliğe tanık oluyoruz. Her konuda olduğu gibi bu konuda da iktidarı uyarıyorum. Devletin kılcal damarlarına kadar sızmış Cumhuriyet ve laiklik düşmanı, hain FETÖ terör örgütü ve bunların türevleriyle mücadelede samimi iseniz bu çağrımıza kulak vermek zorundasınız. Şayet bunlarla mücadele ediyor gibi görünüp perde arkasında bu gibi yapılarla gizlice iş tutuyorsanız bu da bir gün ortaya çıkar ve asil Türk milleti bunun hesabını misliyle sorar. Değerli basın mensupları, bu konuda Sayın Cumhurbaşkanı'na bir mektup da yazdık. Üç sayfalık bir mektup bugün elden kendilerine teslim edildi. Bu mektupta temel olarak şuraya vurgu yaptık. Anayasamızın eğitim ve öğrenim hakkı ve ödevi başlıklı kırk ikinci maddesinin üçüncü fıkrasında aynen eğitim ve öğretim Atatürk ilkeleri ve inkılapları doğrultusunda çağdaş bilim ve eğitim esaslarına göre devletin gözetim ve denetim altında yapılır denilmektedir. Devletin bu gözetimiyle birlikte çağdaş bilim ve eğitim kavramı öncelikle insanın değer yargıları tahtında yükselmekte, bilimin izinden yürünmesini de zorunlu kılar. Büyük Atatürk'ün hayatta en hakiki mürşit ilimdir sözü ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in insanların en kötüleri ilmini kötüye kullanan alimlerdir hadisi bu açıdan çok değerlidir. Kısacası en gerçek yol ilimdir. İlmi kötüye kullananlar kötü insanlardır dedik. Bir Milli Eğitim Bakanı düşünün ki tarihte yaşanan olayları genç nesillere aktarırken kendilerinin sempatiyle baktıkları dönemlerde yaşanan olumsuzlukları makul görme gayretiyle yöneticilerinin adını bile anmadan anlatıyor. Ama iş Atatürkçü, demokrat, solcu yöneticilerin dönemlerinde yaşanan olumsuzluklara gelince yalan yanlış bilgilerle onları kötülemeye kalkıyor. Bakınız, bu kitapta Kıbrıs sorunu anlatılırken iki yüz ikinci sayfası, Kıbrıs sorunu ve Kıbrıs Barış Harekatı başlıklı bölümde bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra Osmanlı egemenliğindeki Kıbrıs adasının idaresi geçici olarak İngiltere'ye bırakıldı diyor da adayı doksan üç bin sterlin bedelle kiraya verenin Ulu Hakan diye tabir edilen ikinci Abdülhamit olduğunu söylemiyor. Ulu Hakan döneminde Osmanlı İmparatorluğu bir buçuk milyon kilometre kare toprak kaybettiğimizi anlatmıyor mesela. Ayrı bir örnek, beş Nisan kararları öncesinde on lira olan Alman markının T L karşılığını bir gecede yirmi liraya çıkaran hükümetin başbakanı Tansu Çiller diyemiyor. Sadece kararlar sonunda çözüm getiremedi demekle yetiniyor. Peki, burada sormak isterim. Ecevit'ten ne kötülük gördü bu millet? Vatana ihanet, ihanet mi etti Ecevit? Halkın beş kuruşuna göz mü dikti? Partililerine devlet olanaklarını peşkeş mi çekti? Şimdi etrafı seni Sultan Abdülhamit Han'ın yalnızlığına terk etmeyeceğiz diye yağcılık yapanlarla dolu Sayın Cumhurbaşkanı bu olayın üstüne gitmek mecburiyetindedir. Tıpkı Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü değişikliğinde olduğu gibi etrafına çöreklenmiş bazı yapılar kendisine yanlışlar yaptırmaktadır. Adı ve mevkii kullanılarak çıkarlar sağlanmaktadır. Kadim Türk Devleti'nin temeline dinamit konulmaktadır. Bu ders kitabında Kıbrıs Barış Harekatı'nı anlatırken dönemin Başbakanı Bülent Ecevit'i emperyalist işgalin topraklarımız üzerindeki unsurlarını süpürüp Ege'nin derin sularına gömerek tam bağımsız Türkiye hedefini ortaya koyan şanlı ordumuzun otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlamalarında Atatürk'ü anmaktan imtina eden meczup zihniyet aynı bedende yaşayan ayrı virüslerdir. Bu meczuplar bilmelidirler ki Kurtuluş Savaşı ve otuz Ağustos denildiğinde herkesin aklına önce Mustafa Kemal Atatürk, Kıbrıs denildiğinde Bülent Ecevit gelir. Çünkü Atatürk bu cumhuriyetin banisi, Ecevit Kıbrıs'ın fatihidir.
Değerli arkadaşlar, saygıdeğer basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanı'na yazdığımız mektubun birer örneğini Sayın Milli Eğitim Bakanı'na ve Cumhur İttifakı ortağı Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye de gönderdik. Sayın Bahçeli dünkü çıkışıyla laiklik ilkesini aşındırmaya çalışanlara yönelik Cumhuriyet'in laiklik sütununu kırdırmayız diyerek önemli bir uyarıda bulunmuştur. Bu konuda Bülent Ecevit de laiklik Cumhuriyet'in aşil topuğudur demişti. Bunun altını doldurmak için bir fırsat doğmuştur. Mektubumuzun gereğinin yerine getirilmesi konusunda kararlı bir takipçi olmak gibi bir sorumluluğu vardır Sayın Bahçeli'nin. Bugün Atatürk'e, onun ilke ve devrimlerine kafa tutmaya çalışan bu meczupların geçmişte Atatürk'ün gençliğe hitabesine koşut olarak Necip Fazıl'ın gençliğe hitabını okuyup dininin, dilinin, beyninin, ilminin, ırzının, evinin, kininin, kalbinin davacısı bir gençlik isteyenlerden cesaret aldıkları aşikardır. Demokratik Sol Parti var oldukça Atatürk'ün emaneti demokratik, laik, sosyal hukuk devleti nitelikli Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşayacaktır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Değerli arkadaşlar, saygıdeğer basın mensupları, yeni yasama yılının açılışına da az bir süre kaldı. Anayasamızın doksan üçüncü maddesi gereğince Ekim ayının ilk günü kendiliğinden toplanacak olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde oldukça önemli yasal düzenlemeler yer alacak. iki bin yirmi üç yılında yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimlerinde yakından ilgilendiren seçim yasaları ile siyasi partiler yasasının bazı maddelerinde yapılması öngörülen değişikliklerin görüşüleceği bu süreçte D S P olarak on sekiz Nisan iki bin yirmi ve on iki Aralık iki bin yirmi tarihlerinde ayrı ayrı hazırladığımız önerilerin hayata geçirilmesinin önemine vurgu yapmak istiyorum. Bu çalışmalarımız kapsamında yer alan seçim barajının sıfırlanması önerimizin yanında siyasi partilere hazine yardımının hakça uygulanması, siyasetin finansmanının şeffaflaştırılması, milli bakiye ve tercihli oy sistemine geçilmesi, fiktif siyasi partiler sorununa çözüm üretilmesi, seçimlerde propaganda faaliyetlerinin haksız rekabetin önlenmesi, siyasi partilerin seçimlere katılma kriterlerini düzenleyen Siyasi Partiler Yasası'nın otuz altıncı maddesinin yeniden düzenlenmesi, yedi bin altmış iki sayılı Yüksek Seçim Kurulu Kuruluş Kanunu üzerinde düzenleme yapılması, bu kurulun kararlarının Yargıtay Hukuk Genel Kurulu tarafından incelenip değerlendirilebilmesine olanak tanınması, Yüksek Seçim Kurulu'nda siyasi partilerin hakça temsili gibi önemli başlıkların da gündeme getirilmesini beklediğimizi ifade etmek isterim. Bu yasal düzenlemelerin gerçekleşerek resmi gazetede yayınlandığı tarihten sonraki üç yüz altmış altıncı günden itibaren bir seçim sandığının önümüze geleceğinden kimsenin şüphesi olmasın. Demokratik Sol Parti olarak elbette seçimlere yönelik hazırlıklarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Oluşturulacak şartlar çerçevesinde biz de stratejilerimizi, A, B, C planlarımızı yetkili kurullarımızda yapacağımız değerlendirmelerle belirleyeceğiz. Türk siyasi tarihinde otuz altı yılı geride bırakmış, üç kez devlet yönetme sorumluluğunu üstlenmiş bir siyasi parti olarak toplumsal karşılığımızın ve özgül ağırlığımızın farkındayız. D S P'nin yer almadığı bir parlamentoda ülkenin hangi badirelerle karşı karşıya kaldığı son yirmi yıldır yaşananlarla sabittir. Değerli basın mensupları, dış politikada son günlerde yaşanan bazı olumlu gelişmelerin yanında potansiyel sıkıntıların da varlığını yadsıyamayız. Özellikle Mavi Vatan düzleminde Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin hak ve menfaatlerinin alanının genişletilmesi politikaları, Mısır'la yeniden sıcak ilişkilerin tesisi girişimleri olumlu görüntü sergilemektedir. Aynı girişimin Suriye ile de kurgulanmasının önemine işaret etmek isterim. Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış felsefesi içi boş bir söylem değildir. Bizim de esas aldığımız bu felsefe kapsamında geliştirdiğimiz bölge merkezli dış politika kavramının özünde aynı anlayış yatmaktadır. Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun önceki gün açıkladığı Suriyeliler dahil tüm sığınmacıların kendi ülkelerine gönderilmesi yönündeki kararlılıkları Demokratik Sol Parti olarak öteden beri önerdiğimiz bir uygulamadır ve bu uygulamanın hayata geçirilmesi doğrultusunda hiçbir zorluk bizleri ürkütmemelidir.
Türkiye, Batı'nın sığınmacı deposu değildir. Niyet doğrudur, en kısa sürede sonuçlandırılmalıdır. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Vladimir Putin ile yakın zamanda yaptığı özel görüşme bölgemizde yeni gelişmelerin yaşanacağına da işaret etmektedir. Suriye topraklarında bulunan davetsiz devletlerin ülkelerine geri dönmeleri gibi bir çağrı olsa olsa A B D'yi ilgilendirecek bir çağrıdır. Tabii bir de A B D himayesinde görev yapan Fransa buna muhatap olacaktır. Türkiye Devleti ve Türk Silahlı Kuvvetleri sınırımızda konuşlandırılmış ve beslenen terör yuvaları tamamen dağıtılmadıkça, son terörist etkisiz hale getirilmedikçe asla geri çekilmemelidir. Aksi açıkça vatana ihanettir. Türkiye'yi birkaç cephede meşgul etmeye çalışacak olan küresel sistem ilk etapta Yunanistan kozunu oynamak isteyecektir. Bu amaçla Ege Denizi'nde bulunan ve uluslararası anlaşmalar çerçevesinde silahlandırılması yasak adaların ısrarla ağır silahlarla teçhiz edilmesi ve bunun adalara ziyaretlere tahrik boyutuna ulaşması örneklerden bazılarıdır. Türk milleti her daim devletinin ve ordusunun emrindedir. Böyle bir çılgınlık yapmayı denemeye kalkanlara dokuz Eylül'de İzmir'in sahillerindeki serin suları yeniden hatırlatmak ve yaşatmak hiç de zor olmayacaktır. Ege adalarındaki Yunan işgalinin ortadan kaldırılması için bir strateji ortaya konulması ve gündeme getirilmesi karşı hamle olarak etkili sonuçlar doğuracaktır. Değerli basın mensupları, kışın ayak sesleri yavaş yavaş duyulmaya başladık. Havalar soğuyor. Halkın ısınma problemleri yine gündemlerimizdeki yerini alacaktır. Doğalgaz fiyatlarında yaşanacak olası yükselişler dar gelirli yurttaşlarımızın korkulu rüyası olmaya başladı bile. Tabii dar gelirli derken ülke nüfusunun yaklaşık yüzde sekseninden söz ediyorum. Açlık ve yoksulluk sınırlarının altında bir gelir düzeyine sahip bu vatandaşlarımızın pervasızca ve kontrolden çıkmış bir şekilde artan hayat pahalılığı karşısında çaresizliğin nirvanasını yaşayacakları kaçınılmazdır. Hükümet en kısa zamanda bu konuyu gündemine almalı ve halkın rahat nefes alacağı doğrultuda bir karar ihdas etmelidir. O karar elbette doğalgaza zam yapılmayacağı güvencesinin verilmesi yönünde olmalıdır.
Pazarlarda sebze ve meyve fiyatlarındaki fahiş artışın dar gelirli yurttaşların pazar artıkları arasından yiyecek ayıklaması gibi bir utancı yaşamalarına sebep olmaktadır. Eskiden fakirin sofrasını zenginleştiren kuru fasulye bile bugün lüks tüketim maddesi haline gelmişse şapkayı önümüze koyup düşünme vaktinin geldiğine ve hatta geçtiğine işarettir. Teşekkür ederim.